Sen iyi misin?
İyiyim, niye?
Bir tedirgin görünüyorsun.
Biraz heyecanlandım galiba.
Huzurlarınıza vakfımızın kurucuları Aydan Karakurt ve Funda Kutlu'yu davet ediyorum.
Hoş geldiniz. Bu akşam burada bizimle olduğunuz için teşekkür ediyorum. Sayenizde her yıl binlerce çocuk okuyor ve ihtiyaçları gideriliyor. Sizin bu büyük fedakarlığınız olmasa biz bunu başaramazdık. Tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum.
Şimdiye kadar beş binden fazla çocuk okuttuk. Ama henüz işin başındayız.
Nereye?
Geliyorum.
Bana bak, seninki bir işler çeviriyor galiba.
Daha yapacak çok işimiz var.
İyi akşamlar. Benim de söyleyecek birkaç cümlem var.
Ne oluyor kızım?
Ee, kusura bakmayın, ben davetsiz geldim buraya. Bunun için öncelikle annemden sonra hepinizden özür dilerim. Benim harika bir hayatım vardı. Türkiye'nin en iyi üniversitelerinde okudum. Sonra yurt dışına gittim. Amerika, Avrupa, Kuzey Afrika, Nepal. Hepsini gördüm. Yanlış anlamayın. Burada yaptığınız şeye sonsuz saygım var. Çocuklara yardım ediyorsunuz. İhtiyaç sahiplerine. Bu çok iyi bir şey. Ama ne oldu biliyor musunuz? Ben bir süre önce Karabayır'a taşındım. Şimdi size haritadaki yerini sorsam bana parmakla gösteremezsiniz. Ama yanlış anlamayın. Bunun için yargılamıyorum sizi. Çünkü ben de öyleydim. Oraya gittikten sonra ne öğrendim biliyor musunuz? Aslında bu işin parayla hiç bilgisi yok. Şimdi birbirimizi kandırmayalım. Yaptığımız yardımların hepsini vergiden düştüğünüzü biliyoruz.
Bahar yeter.
Anneciğim bir dakika. Ben sizden para istemeye gelmedim. Bana bizzat gelip yardımcı olacak insanlar arıyorum. Cüzdanlarını bırakıp kalpleriyle, gönülleriyle yanımızda olacak insanlara ihtiyacımız var. Oradaki insanlar kendilerini unutulmuş hissediyorlar. Yok sayılmış, görmezden gelinmiş. Ki bunda da haklılar. Çünkü bunu biz yaptık. Öncelikle benim, sonra hepimizin unuttuğu bir şey var. Oradaki insanlar bu ülkenin bir kısmı değil. Oradaki insanlar bu ülkenin ta kendisi.
Yardımlarınızı bekliyorum.
Eh, kızım Bahar, bu akşam çok heyecanlı. Eh, kusuruna bakmayın. Eh, hadi artık dans edelim biraz. Lütfen buyurun.
Harika bir konuşmaydı.
Öyle sizinkiler gibi bağıra bağıra olmadı ama.
<laughs> Hiç tavsiye etmem.
İzninizle. Bahar Hanım'dı değil mi? Merhaba. Konuşmanızdan çok etkilendim. Burada yüz bin lira var. Lütfen kabul edin. Gerçekten yardım etmek istiyorum.
Yavuz çok pardon.
Buyur buyur.
Sen ne yaptığını sanıyorsun ya? Sen beni dinlemiyor musun? Dinliyorsun ama anlamıyorsun belli ki. Bu çeki al. Al. İkile buradan. Çok etkilenmişmiş de.
Ya ben bu kızı sevmeye başladım galiba.
Sen birine mi bakıyorsun?
Yo. Ben aradığımı buldum. E, alışkanlık, devamlı tetikte olmaya alışmışız.
Ne ama rahatla biraz. Burası Karabayır değil ki.
Bize her yer Karabayır.
Ee Sarı, dansa kaldırmayacak mısın hanım kızımızı?
Fazla ileri gidiyorsun.
Yapma. Sen bilirsin. Sarı'nın yanındaki kızı indir.
Dans eder misin?
<laughs>
Bu kadar mesafeli davrandıktan sonra yaptığın hareket beni çok şaşırttı. Ne düşünmeliyim?
Hadi cevap ver. Dengesizliğini açıkla hadi. <laughs>
Bilmem.
Kalbini kapatmış gibiydin. Sanki bu yaz bin yıl sürecek gibiydi.
Bak sen beni.
Sakın. Sakın kızı üzme sarışın. Kızı üzersen beni de üzersin.
Ben seni ne?
Sarı sana bir şey diyeyim mi? Bence sen Merve'yi o kadar da sevmiyorsun. Bu porselenle daha güzel oldunuz sanki. Hı?
Hayat uzun. Kimin ne zaman karşına çıkacağı belli olmuyor.
Ne oluyor ya?
Dayıoğlu bunlar ne iş ya? İyice işi pişirdiler ha. Biz haftaya doktoru istemeye gideriz, söyleyeyim sana.
Salak salak konuşma. Eline bak. Görüyor musun?
Oğlum kızın belini fazla sıkıyor. Şöyle biraz daha hafif bıraksa böyle kuğu gibi. O zaman daha güzel olacak.
Ateş parmaklarına bak.
Fethi ne parmağı ya?
Parmaklarına bak lan.
Morse alfabesi.
Sana bir soru soracağım ama dürüst cevap vereceksin.
Sor.
Başka koşullarda karşılaşmış olsaydık başka şansımız var mıydı sence?
Cevap ver. Benim elimi değdiğim ölüyor desene. Sıra sende desene. Sıradaki sensin desene.
Sen hiç aynada kendine baktın mı? Sadece gülerken kısılan gözlerine aşık olacak milyon tane erkek biliyorum.
Vay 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 vay. Bravo Sarı. Beni bile etkiledin. Neler varmış sende. Demek isteyici oluyormuş ha.
Korkmaya başladım.
Neden?
Kadınlara bu kadar güzel iltifat etmen hoş değil.
O niye?
Çapkınlık emaresi.
Çapkın biri gibi mi duruyorum?
Hayır, sevdiğini ölümüne sevecek biri gibi duruyorsun. Bir kaplumbağa beslesen bile onun için her şeyi yaparsın. Yaptığın her şeyi tutkuyla yapıyorsun. Ülkeni de tutkuyla koruyorsun. Sevdiğin kadını yeryüzünde sadece o varmış gibi hissettirebilirsin.
Korkmaya başladım.
Neden?
Beni bu kadar iyi tanıyor olman hiç hoşuma gitmedi.
Sonsuza dek saklayamazsın.
Bir öpücüğün tam sırası bence. Öpsene kızı. Dediğimi yap, öp kızı. Dediğimi yap, öp şu kızı. Sarı. Hadi tut şu kızı belinden. Çek kendine. Ha Şöyle. Öp artık.
Selam, ne haber? Ee, şey, ben birazdan çıkıyorum.
Ya bacım bir müsaade et ya.
Ba- bacım mı?
Ha bacım. Hadi hadi. Hadi git hadi.
Hala çözemedim mi? Ateş bir şey oluyor. Neredeyse öpüşecekler. Yavuz komutanım böyle bir şey yapmaz. Hadi.
Yavuz ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Biraz ileri gitmiyor musun?
Sarışın. Öp kıza. Öp. Öp. Dediğimi yap, biri inmesin aşağı. Öp kızı. Öp lan kızı.
Gidelim. Ne olur.
Yavuz biraz duralım artık.
Bahar, bu ne rezillik?
Ne rezilliği anne?
Herkesin içinde olacak iş mi bu?
Ne oldu, çözdün mü?
İçeride birisi var. Katil.
Tamam, sakin ol. Arayın diyor.
Niye daha önce bize söylemedi ki?
Söyleyemedi demek ki. Yoksa niye Morse alfabesi kullansın? Ben Keşanlı'yı arıyorum. Hemen içeri gel.
Yürü.
Anne ne yapıyorsun? Ben çocuk muyum?
Çocuk değilsin diye bu kendini ulu orta yerde el alemin kollarına atman anlamına gelmez. Rezil ettin beni herkese. Herkes bana bakıyor.
Anne saçmalıyorsun, bırak. Yavuz, hadi gidelim buradan.
Tamam sen çık, ben geleceğim.
Ne demek geleceğim?
Ya bir komutanımı gördüm de şimdi selam vermezsem olmaz. Sen git, haberleşiriz. Haber bekle.
Tamam, dışarıda bekliyorum.
Ya kusura bakma, şimdi yanına gitmezsem gelmedin olur. Ee, sen eve git, evde bekle.
Tamam. Zaten durmak istemiyorum burada.
Silahını çek.
Ne?
Silahını çek dedim.
Sık havaya üç kere.
Ne demek oluyor bu? Bırak beni!
Yürü.
Bırak dedim, bırak!
Yürü!
At silahını. Silahı at. At dedim sana.
Atın silahlarınızı yoksa kadını sıkarım.
Silahı indir. Kadını bırak. Buradan çıkamazsın.
At silahını!
Sen ne yapıyorsun?
Son kez söylüyorum, at silahını! At!
Silahları atın yoksa kadını öldürürüm. Şimdi sıkarım kafasına, at silahını.
<laughs> Bravo Sarı. Pam pam.
Bırakır mısın beni?
Geç öyle. Geç öyle. Geç.
Tam on dakika içinde sana tarif edeceğim kapalı otoparka geleceksin. Tam on dakikan var. Geciktiğin her dakika için birini öldürürüm. Kıpırda.
Yürü. Geç. Yürü. Bin arabaya. Yürü. Anahtar. Adımını atan olursa öldürürüm kadını.
Sadece dokuz dakikan kaldı sarışın. Unutma. Geciktiğin her dakika için birini öldüreceğim.
Kimsin sen ya? Ne istiyorsun benden?
Cüzdanını ve telefonu arabadan dışarı at.
Ne olursa olsun başaramayacaksın Çolak.
Hı. Göreceğiz. Güzel. En üst kata çık.
Yavaş ol ya. Öldüreceksin bizi.
Sıkı tutun.
On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Tata. <laughs> Yetiştin sarışın. Şimdi paketi minibüstekilere ver.
Bu ne lan? Bu ne lan?
Şimdi yavaş yavaş arabadan ineceksin.
Yavaşça.
Dediğimi yap.
Kulaklık. İletişim için.
Kim var lan orada? Kim var lan?
Avcı.
Komutanım.
Adamı buldunuz mu?
Kaçtı. Ama merak etmeyin, artık güvendesiniz.
Kapat, kapat.
Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Buraya kadar çolak.
İn arabadan! At silahını!
İn arabadan. At silahını. Dön arkanı dön dön. Bırak silahını.
Yardım edin.
Bırak silahını.
Yardım edin, kaçırdı beni, öldürecekti.
Tamam, tamam.
Aç bacaklarını.
Allah kahretsin seni.
Bana bak, şu arabaya bak. Bak şu arabaya al.
Hayvan herif.
Dön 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 dön.
Yanlış yapıyorsun, al şu arabayı. Bak açıklayacağım, al şu arabayı. Yanlış yapıyorsun.
Kes sesini. Polislere silah çekmişsin sen.
Allah kahretsin.
Aga nereye kayboldu ya? Kadını da aldı gitti. Kesin çolak yaptırdı kansız herif.
Avcı duyuyor musun beni? Avcı beni duyuyor musun?
Duyuyorum komutanım.
Polisler beni aldı, Erdem Yarbayıma haber ver.
Tamam, siz nereye gidiyorsunuz? Gelelim biz de.
Yok gerek yok. Aydan Hanım'ın evine gidin. Çolak vazgeçmeyecek, çabuk ol.
Emredersiniz. Taksi!
Kimle konuşuyorsun sen? Bu ne? Yürü. Aç kapıyı aç.